Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl Aternos serverimize bütün Java sürümlerini açık yaparız onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Kanalımda size yararlı olacak videolar vardır. Aternos servera bot atma, arsa mod alma veya Minecraft, Java ve Bedrock sürümünü aynı sunucuya salma gibi videolarım var. Onlar da işinize yarayabilir. Şimdi videomuza geçelim. Aternos'tan bir sunucu açınca Java sürümünde böyle buraları isterseniz yapabilirsiniz. Ben yapmayacağım. Gerek yok çünkü. Gördüğünüz gibi böyle bir sunucu. Sunucunun yazılım kısmında değiştirip yazılımına Spigot Bukkit 1.19 veya hangi sürüm isterseniz yapabilirsiniz. 1.19 sürümü yükleyeceğim ben. Yükleyip kuracağız. Daha doğrusu. Kurduktan sonra geleceğiz ayarlara. Normal ayarları yapıyoruz. Korsan orijinal olmayan bunların hepsini açın. Yani kendi zevkinize göre güvenli listeyi isterseniz açabilirsiniz, istemezseniz de açmazsınız. Sonra geliyoruz <clears throat> eklentiler kısmına. Buradan işte bizim sunucumuza başka sürümlerden girmeleri için modlar indireceğiz. Klavye İngilizce yapalım. İlk modumuz Via version modu. Gördüğünüz gibi Via version, bu moda giriyoruz. Açıklamasında da allow newer versions to connect while lose players after a Minecraft update. Yani diyor ki Minecraft'ı update edemeyen oyuncular için siz anladınız işte. <laughs> Şimdi bu 4.3.1, yani siz de bunu 2023'te de izleyen olabilir. Onun için en son sürümü indirin. Sonra ikinci bir modumuz Via Backwards. Böyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi Via Backwards arıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane mod geliyor. Giriyoruz ve indiriyoruz en son sürümü. Size bir Via versiyonda ya da hiç. Geliyoruz sunucu kısmına. Burada yazılımdan da göreceksiniz. Sunucu açılınca bu 1.19 sürümüne 1.7 ve dahil olmakla üzeri sürümlerin hepsi 1.19 sunucusuna girebiliyor bu sayede. Buraya isterseniz mod, başka modlar da eklerseniz olabilir. Mesela Geyser modu diyelim.
Geyser. Gördüğünüz gibi bakalım. Geyser MC. 1.19'a uyumlu. Başka uyumlu olduğu sürüm yok. 1.20 gelince 1.20'ye uyumlu olacak. Ama bizde 1.20 <clears throat> bilgisayar kaldırmıyorsa 1.17 girebiliyoruz. 1.18 girebiliyoruz. Bu söylediğim modları via versiyonlu via backwards'ı indirerek girebiliriz. Sunucu açılınca da böyle giriyorsunuz buradan IP ve bağlantı noktası lazım olursa yazıyorsunuz ve giriyorsunuz. Video işinize yaradıysa kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve bir de size bir sorum olacak. Yorumlarda bunu belirtirseniz çok sevinirim. Minecraft Survival videosu çekersem iyi izlenme gelir mi? Bunu cevaplarsanız beni çok sevindirirsiniz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.